Ottoman Unboxing, Osmanlı kutu açılımı. Merhaba arkadaşlar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugünkü paketimizde şu iki güzel süs kaşığı size takdim etmek istiyorum. Gerçekten çok güzel işlemeli, altın kaplamalı, telkare işçiliği var. Bu kadar kalem işçiliğiyle süslenmiş sapı. Hafif mine var üzerinde. Görüyoruz. Böyle güzel kaşıklar tabi her zaman bulunmuyor, çıkmıyor. Ben de sevindim bu güzel ürüne. 1880-1900 yılları diyebiliriz. Bu iki kaşık birbirinden güzel. İçinde mine var, telkare işçiliği. Şöyle arkaya bakarsak bu da altın kaplamalı. Kusuru yok, kırık falan yok. Şu burgu işi de çok güzel. Muntazam bir durumda. İşçilik fevkalade. Gördüğünüz gibi ay yıldız, telkare, mineler dökülmemiş. Bunlar vitrinden çıkma belli. Çünkü aşınma yerleri yok. Böyle kaşıkları 50 dolardan bulursanız alın derim. Çünkü piyasada yok. Ecdadımızın yaptığı güzel eserler. Kim bununla şeker veya herhangi bir bal desek olmaz. Neyse. Abone olmayı tabi unutmayın. Diğer videolarıma da bakın. Böyle küçük eserleri, paraları size sunmak istiyorum. Benim burada bir çıkarım yok. Sadece bilgi, bilgi, bilgi. Öğrenin, öğrenelim hep beraber. Başkalarına da anlatalım. Güzel insanlar. Hepinize selam, saygılar. Hoşça kalın.